Değerli basın mensupları, öncelikle hoş geldiniz diyor. Hepinizi en derin sevgi, saygı ve hürmetle selamlıyorum. Kapalı pazar yerine A V M yapılması topluma zarar ve acı verir. Bilindiği üzere Eskişehir'de Odunpazarı Belediye Başkanı Osman Gazi Mahallesi'nde kapalı pazar yeri olarak kamulaştırılan alana A V M yapılacağını açıklamıştır. Sebze ve meyve yeri olarak sebze ve meyve haricinde belediye tarafından müsaade edilen diğer gıda ve ihtiyaç maddelerinin ticaretinin kaliteli, standartlara ve gıda güvenliğine uygun olarak serbest rekabet şartları içinde yapılmasını temin etmek için tüketicilerin hak ve menfaatlerini korumak amacıyla kamulaştırılan pazar yerine A V M yapılması düşünülmemelidir. Kapalı semt pazarları sadece alışveriş yapılan yerler değil, mahalle kültürünün yaşatıldığı, mahalle halkının sosyalleştiği, birlik, beraberlik ve dayanışmanın sağlandığı mekanlardır. Kapalı pazar yeri olarak kamulaştırılan yere A V M yapılamaz. Kapalı semt pazarları ekonomik olarak tüketicilere marketlere kıyasla daha uygun fiyatlı sebze, meyve ve diğer temel ihtiyaçları sunar. Küçük esnafı destekler, çiftçiler, üreticiler ve küçük esnafın doğrudan tüketiciye ulaşmasını sağlar. Yerel ekonomiyi canlandırır, yerel üreticilerin ürünlerinin satabilmesine olanak tanır, yerel ticareti teşvik eder. Geniş istihdam sağlayarak pazarcılar, nakliyeciler, esnaflar gibi birçok kişiye iş imkanı sunar. Yine kapalı semt pazarları sosyal ve kültürel olarak toplumsal etkileşimi artırır. Mahalle sakinleri için bir buluşma noktası ve faaliyet alanı oluşturur. Buralarda yapılacak çok amaçlı faaliyetlere bağlı olarak toplumun sosyal ve kültürel ilişkileri güçlenir. Yine kapalı semt pazarları şehircilik ve planlama bakımından şehir dokusuna uyum, görsellik ve sadelik kazandırır. Şehir içi tedarik zincirini kolaylaştırır. Taze ve sağlıklı gıdaya erişimi hızlandırarak toplumun farklı birçok ihtiyacını karşılar. Yine çevresel yönden yerel ve mevsimlik ürünlerin tüketimini teşvik eder. Yerel ve bölgesel üretimi destekleyerek karbon ayak izini azaltır.
Geri dönüşüm atık yönetimi bakımından pazar yerlerine, pazar yerlerinde oluşan atıklar kontrol altına alınarak tüketicilere temiz, konforlu ve çevre dostu bir alışveriş alanı sunar. Kapalı semt pazarları haftanın yedi günü sürekli açık tutulabilmekte ve farklı ihtiyaçlara yönelik kullanılabilmektedir. Belirli günlerde fuar, sergi, sosyal ve kültürel etkinlikler, afet durumlarında toplanma ve geçici barınma amacıyla lojistik amaçlı ve daha başka fonksiyonlar verilerek çok amaçlı kullanılabilmektedir. Bu sayede şehirlerde belirli bir tertip ve düzen sağlanırken hem pazarcı esnafı konforu ve hizmet kapasitesi artırılmakta hem de halka daha geniş, kaliteli ve sağlıklı hizmet sunulmaktadır. Demokrasinin temeli orta sınıftır. Kapalı pazar yerleri orta sınıfı güçlendirirken A V M'ler ekonomik gücü belirli ellerde toplar, tekelci sermayeye hizmet eder ve uzun vadede şehrin sosyolojisini, sosyal, sosyal dokusunu bozar. Başta halk olmak üzere şehrin dinamikleri, sivil toplum kuruluşları, esnaf odaları kapalı pazar yerine A V M yapılmasına şiddetle karşı çıkmalıdır. Türkiye'de hakimler ve savcılar var. Kapalı pazar yeri olarak kamulaştırılan alana kat karşılığı ihale edilerek A V M yapılamaz. Teşekkür ediyorum arkadaşlar.